Valiz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir zaman geçti. Ee, bunu defalarca söyledik ama malum pandemiydi, oydu buydu. Çeşitli sıkıntılardan ötürü hem Bahtiyar'la bir araya gelemedik hem de e, video çekme fırsatımız olmadı çeşitli sebeplerden ötürü. Ama e, hasret bitti diyebiliriz. Artık en azından haftada bir video sözümüz olsun. Ee, çekimlere başlıyoruz yavaştan.
Evet, herkese benden de merhaba efendim. Ee, uzun süredir tabii videolarla birlikte buluşamadık. Sizleri de buluşturamadık. Normalde pandemi zamanında daha fazla buluşturmamız gerekiyordu, değil mi?
Evet ama biz nedense bir şeyimiz oldu böyle.
Ramazan da girdi araya tabii. Biraz da onun üşengeçliği mi oldu artık? Yani e, farklı durumlar oluştu. Bir şekilde buluşturamadık.
Aylar geçti. Bayağı video çekemedik.
Evet. Ama bir de tabii şöyle bir durum da oluştu.
Bizde
Pandemi dolayısıyla hani Orhan'la e, bir araya gelmemiz gerekiyordu. Onu da gerçekleştiremedik. E, hava muhalefeti, pandeminin getirmiş olduğu sıkıntılar vesaire derken bir türlü buluşma fırsatını elde edememiştik. Şimdi artık evet.
ya bizde tam tersi oldu. Ee, yani pandemide çok içerik üretmemiz gerekirdi aslında ama bizde tam tersi.
Evet.
Ben de ki, e, bir huydan dolayı yani tek video çekmeyi sevmiyorum. Yani kamera karşısına geçip bir şeyleri e, robot gibi ezbere bir şekilde anlatmayı sevmiyorum.
Evet. Evet.
Ve böyle yapan insanlara da e, yani onların kendi tercihidir. Bu ben, bende böyle oluyor. Kimse yanlış bir şey anlamasın. Neyse biz girişi yaptık. İnşallah haftada bir video sözümüz olsun.
Haftada bir video bizim videolarımızdan gelecek. Ve haftada tabii birkaç videoda bizim e, normal standart içeriklerimizden, oyun ve uygulama içeriklerinden gelmeye devam edecek. Onu da söyleyelim.
Tekli çekimlerimiz de olacak yani.
Tabii tekli çekimlerde.
Tek kamera karşısına da geçtiğimiz durumlar olacak. Çünkü her zaman görüşemeyeceğiz. Yaz sezonu.
Aynen öyle.
Bahtiyar'ın da e, işleri olacaktır.
Mevzularımız var tabii ki.
Benim de çeşitli projelerim olacaktır.
O yüzden fırsat olmayacak.
Bu şekilde ama sizleri yalnız bırakmayacağız. Bugün ne konuşuyoruz?
Evet.
İlk videomuz ne olsun uzun zaman sonra?
Bugün e, uzun zaman sonra hayatımıza girmiş olan, yani birkaç ay süresince girmiş olan fakat çok daha uzun yıllar önce betası yayınlanmış olan ve sonradan piyasaya sürülmüş olan bir uygulama içeriğinden, bir servisten bahsedeceğiz.
Bizim
Bu serviste tabii ki de GeForce Now olacak efendim. Evet.
evet, GeForce Now. Ee, <clears throat> bildiğiniz gibi e, cloud oyun e, <clears throat> sistemleri günümüzde yavaş yavaş e, hayatımıza giriyor. Belki bu güzel bir şey, belki kötü bir şey, bilmiyorum.
Evet.
E, şu an ben biraz eski kafalı olduğum için e, oyunları kutulu satın alıp e, arşivlemek falan filan. Ben hala Steam gibi e, çeşitli oyun platformlarına bile alışamadım. Hatta e, geçen de yaşadığım bir olay, e, Google Play'de satın aldığım bir uygulamanın E, parasını verip satın aldığım uygulamanın yok olması falan filan e, beni üzdü.
Evet, o gerçekten üzücü bir durum oluyor. Düşünsene hani o kadar para verip satın almışsın ama sonra bakıyorsun uygulama listede bile yok. Hatta sistemi kendisinden kaldırılmış falan.
Evet. Kendisinden kaldırılmış. Ya ben böyle şeylere alışkın bir insan değilim. E, günümüz sistemleri e, bunu gerektiriyor. Ki e, şöyle bir şey söyleyeyim. E, GeForce Now tamam, e, uzak bir sunucuda oyun oynamak güzel bir şey ama e, kendi bilgisayarımda oyun oynamak bana daha karlı geliyor.
Şimdi önce bir GeForce Now'ı açıklayalım, sonra şikayetlerimizden bir bahsedelim.
E tabi aslında ben böyle direkt girdim. Biraz hatalı oldu ama ben biraz hayattan şikayet e, yanan bir insan olduğum için şikayetçiyim hep her şeyden.
<clears throat> Yani direkt şikayetle zaten şu tabii pandemi sürecinde zaten pek çok şeyden şikayetçiyiz.
<laughs>
Yani e, şöyle şeylerde de şimdi önce GeForce Now nedir? Bunu bir tanıtmamız lazım. Bilmeyenler belki yeni denk gelmiş olan insanlar için. Nedir yani bu sistem? Önce bundan bahsetmemiz lazım.
E, GeForce Now'ı ben kısaca özetleyeyim. E, GeForce Now, e, Nvidia'nın e, hayatımıza e, kattığı yeni bir servis.
Hı hı.
Tabii eskiden de Bahtiyar'ın söylediği gibi iki bin on üçlerde sanırım e, yayınlandı.
iki bin on üçte betası yayınlandı. iki bin on beşte tam sürümü çıktı.
E, ülkemizde de e, ülkemizde yakın zamanda bir e, beta açılmıştı.
Evet, yani bir yıl oldu mu yaklaşık olarak olmuş olması aşağı yukarı hemen hemen.
Sonrasında tam sürüm açıldı. O olması lazım. Evet, beta ile birlikte olması lazım.
Evet.
E, sonuç olarak Nvidia'nın hayatımıza soktuğu e, <clears throat> uzak e, bir bilgisayarda, yani Nvidia'nın e, sistemleri üzerinde oyunları e, oynadığımız, fakat e, şunun altını çizmem gerekiyor. Oyunları e, siz öncesinde Steam'den ya da e, Epic Games'in ya da platformun ileride destek vereceği servislerden e, ücreti karşılığında satın almış ya da o account'a bir şekilde tanımlamış olduğunuz oyunlar olması gerekiyor.
Epic Games'ten.
Yani elinizde oyunun e, satın alınmış bir e, versiyonu olması gerekiyor. Yani size oyunları, oyun kütüphanesini e, başka e, servislerin sunduğu gibi e, hazır olarak sunmuyor. Siz oyunları satın almış olmanız gerekiyor.
Aslında bu da çok doğru değil. Çünkü e,
Tabii hem platforma para veriyoruz hem oyunları almış oluyoruz.
hayır.
O zaman nasıl oluyor?
Bahsettiğim o değildi. Sistemin hayır.
Bilgisayar kiralamış oluyoruz galiba.
Sistemin kendi içerisinde de bize sunmuş olduğu ücretli ve ücretsiz oyunlar mevcut. Yani içerisinde de, yani GeForce Now sistemin içerisinde de e, sisteme bağlı olmayan, yani Steam'e ve Epic Games'e bağlı olmadan e, kendi account'unuzla ulaşabileceğiniz ücret, ücretsiz oyunlar olduğunu da sizlere hatırlatmak isteriz. Evet, e, burada
E, bu noktada benim bir e, bilgim yok. E, sen öyle diyorsan.
var. Evet, e, bu <clears throat> hı hı, bu şekilde e, olduğunu söyleyebiliriz.
Çünkü üzerinde araştırma yapmıştın. Yanlış değilse böyle olabilir. Ben çünkü sisteme ne girdim ne denedim.
Hı hı.
Evdeki internet zaten bunu desteklemiyor.
Ben girmiştim ama beta zamanında o da ulaşamamıştım. E, çünkü e, ulaşım konusunda birazdan bilgi vereceğiz ama e, account tabii e, öyle bir sıkıntımız var.
Çünkü e, account açmak bile problem biraz.
E, şimdi
Ülkemizde bu arada e, bu servis nasıl geldi onu da söyleyelim.
hı hı.
E, böyle konudan konuya daldan dala atlıyoruz. Biz biraz video çekmeyeli biraz hantallamışız, affola, ama hiç e, içerik üretmemekten iyidir.
Heyecanlandık biraz değil mi? <laughs> Hantallık değil de onun bir heyecanı var yani sürekli.
Çünkü yapacağız, edeceğiz, şöyle olsun böyle olsun yaparız demektense elimizdeki imkanlarla burada karşınızdayız.
<laughs> Evet.
Gayet doğal, e, samimi, evimizdeki sohbet gibi bir video e, <clears throat> üretiyoruz şu anda. Yani hiçbir şey şey değil. Sadece biraz heyecan var. Tabii ki bu da e, sizlerle uzun zaman sonra e, kavuşmanın heyecanı. Her neyse, e, konumuza devam etmem gerekirse ülkemizde bu hizmet e, Turkcell aracılığıyla geldi.
Hı hı.
Yani Turkcell e, Nvidia ile bir işbirliği içerisinde. Tabii ki e, Turkcell abonesi olmayanlar da bu servisten yararlanıyor. Ama ülkemizde e, sunucu desteğini en azından Turkcell e, sağlıyor.
Tabii.
Ben bu şekilde biliyorum.
Öyle, öyle. E, altyapı desteği, e, internet yap-, altyapılarınızın desteği her ne kadar farklı değişkenlikler gösterse ama bir firmaya bağlı olmuş olsa da, e, sunucu desteğini sağlayan Turkcell, evet, evet, doğru.
Evet. E, yani bu şekilde ama servis Nvidia'nın servisi ve oyunlarda e, platformlar aracılığıyla sisteme aktarılıp oynanıyor.
Evet, gerçekten ama güzel bir şey bir yandan baktığımızda. Hani sistem gereksinimlerini şu anda elde etmek gerçekten çok büyük pahalara neden oluyor.
Tabii e,
Ya on bin lira, on beş bin lira falan gözden çıkartılması lazım artık. Hani en azından yedi sekiz bin lirayı falan gözden çıkartması gerekiyor insanların.
düşük seviyeli bir mesela e, minibook'unuz vardır, e, Windows tabanlı, eski Atom işlemcili falan. Onda bile en son oyunları internet sisteminiz destekliyorsa oynayabiliyorsunuz. Ben size bu şekilde söyleyeyim. Tabii ki bunun mobil ayağı da var.
Kaldı ki tabii cep telefonlarınızda bile oynayabilme imkanına sahipsiniz. Android, Apple fark etmiyor. Her şey, her türlü cihazda oynayabiliyorsunuz.
Yani bu platformun güzel yanı bu zaten.
Sadece evet.
Yani e, bir sistem kiralayıp o sistemin e, sizin için çalıştığını düşünün. Tabii ki içinde e,
Hazır bilgisayarlar var, sunucular var, gelişmiş makineler. Onlara bağlanıp oradan oynattırıyor bize. Yansıtma usulüyle gerçekten gayet.
evet, Nvidia'nın güçlü e, ekran kartları üzerinde oyunları istediğimiz gibi çalıştırıyoruz.
Evet.
Yani bu
Ayrıca, e, GeForce Now üzerinde Nvidia'nın kullanmış olduğu bir de Nvidia Tesla ekran kartını da söyleyelim. O da, e, size bu oyunları sağlatan.
normal e, vatandaşlara, yani son kullanıcıya ulaşmayan özel bir kart bu.
Evet.
Yani şirketin <clears throat> bu servis için ürettiği bir sistem.
Peki şimdi, e, sistemin gereksinimlerine, e, az çok bahsettik ama bilgisayarda <clears throat>
Sistemin gereksinimi diye bir şey aslında yok. İnternetiniz güçlü olsun yeter.
yok ama yine de hani uygulamanın kendisini şey, stabil olarak çalıştırabilmek ve erişebilmek için bazı sistem gereksinimlerine ihtiyaç duyuluyor.
Ne mesela bunlar?
Burada, burada çok aşırıya kaçılmaması kaydıyla, e, Nvidia GeForce altı yüz kullanabilirsiniz. E, dört gigabaytlık e, bir RAM'e sahip olan ya da iki gigabayt da olabilir ama minimumu üç gigabayt olacak şekilde RAM'e sahip e, olan makine kullanabilirsiniz. E, onun dışında çok aşırıya kaçmayan C P U gerektisi ya da e, herhangi bir işletim i uç.
Ya zaten sizin sistem kaynaklarınızı kullanmıyor. Siz, siz yani e, nasıl diyeyim size, bilgisayarınızda iyi bir görüntü, yani e, size gelen görüntünün iyi olması için, yani oyunlar sizin sisteminizde yine çalışmayacak.
Aynen öyle. Evet.
Siz yani kendi konforunuzu, konfor alanınızı biraz arttırmanız için sistemi biraz biz böyle yüksek söyledik.
Bilgisayarda, evet, bilgisayarda dört tabii.
Yoksa atom işlemcide bile oynarsınız ama ekran çamur gibi olacaktır tabii ki.
Aynen. Telefonda da iki gigabaytlık bir RAM'e sahip olmanız e, durumu kurtaracaktır ki telefonda zaten şu anda iki gigabayt
dört gigabayt artık RAM'i standart görüyoruz. Tabii bazı cihazlarda üç gigabayt RAM'i hala maalesef görüyoruz.
standart oluyor tabii. Evet. Peki e, üyelik sistemlerine hemen geçiş yapalım.
Ee, bu şekilde. İki farklı paket vardı benim baktığımda ama e, fiyat konusuna ben girmeye mesafeli davranıyorum.
Evet.
Çünkü videoyu e, izlediğiniz tarih başka zaman olur. Fiyatlar artar ama senin gördüğün fiyatlar, güncel fiyatlar neydi?
Şu an güncel
E, yirmi yedi Mayıs tarihi itibariyle.
e, beş tabii beş e, doksan sekiz dolar e, euro civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. E, euro üzerinden işlem yapılıyor. E, dolar kurunu bilemiyoruz tabii de.
E, tabii Türkiye'de bir fiyat açıklanmıştı ama ben inanın e, GeForce Now gibi
Şu an Türkiye fiyatını bilmiyorum. E, beş nokta seksen altı euro civarında ücretli bir üyelik sistemi var.
e, ben cloud sistemlerine biraz uzağım yani.
Şimdi ücretli ile ücretsiz üyelik arasındaki farklardan biraz bahsediyor olalım o zaman.
otuz dakika sınırı var e, ücretsizde.
Hayır.
Ben öyle biliyorum.
E, işte hayır değil. E, bir saat, bir saat sınırı var.
Düzeltelim o zaman.
Bir saat sınırdan sonra oturum kendiliğinden kapatılıyor. Tekrar giriş yapmanız gerekecek sisteme. Ayrıca sıra bekleme diye bir olay da mevcut.
Ha, bir olay var zaten. O zaten tamamıyla saçmalık.
Evet, sıra bekleme olayımız var.
Sıra kimse beklemeyeceği için zaten adamlar direkt parayı verin oynayın diyor.
Yani bildiğiniz sanal internet kafe sistemi, sıra bekleme sistemi gibi bir şey oluşmuş. Çok da sağlıklı değil gibi gözüküyor. Yani
Ya şimdi adamlar da kendi çapında haklı aslında. Şimdi şöyle bir şey <clears throat> düşünelim. Ya biz kendimiz açısından düşünürsek olmaz.
evet.
Ya bu e, bütün firmalar e, sonuçta ticari iş yapan firmalar. Kimse sen orada geç oyun oyna ya da işini hallet diye bir platform kurmaz yani.
En azından ücretsiz bunu sağlamaz.
Ücretsiz sağlamaz. Yani sağlasa da bir iki gün, bir gün, üç gün. Şimdi oyunlarda bile, bazı programlarda bile artık abonelik sistemi geldi. Üç gün deneme veriyor.
E tabii.
Ondan sonra dünya kadar para istiyor. Sonuçta adamlar e, iş yapıyorlar, para kazanmak istiyorlar. Kimsenin de sıra beklemeyeceğini düşünerek e, yani kimse beklemez, mantıklı olmak lazım. Çünkü bir de internetinizin koptuğunu düşünün oyuna bağlandığınızda. Problemlerin olduğunu. Çünkü bazı e, sistemin yoğunluğu yüzünden e, internetiniz iyi bile olsa bazen e, düşük internet e, uyarıları falan verebiliyor sistem. Yani oyunlarda açılma <clears throat> noktasında
Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Oralara girme fazla. Onlardan ayrı bahsedeceğiz.
sorunlar yaşanabiliyor. Daha detaylı konuşuruz onları.
Şimdi üyelik
Yani kimse e, sıra beklemeyeceğini düşünerek Koymuş olmak için koyduklarını düşünüyorum ben. Yani direkt ücretli aboneliğe sizi yönlendiren bir sistem içerisindeyiz.
Evet. Aynen, yani beş e, dolarınızı, euronuzu verirseniz halledersiniz. Orada da şöyle bir sistem var.
Ya zaten e, sisteme giriş yaptığınız zaman sen tamamla ya da.
Onu bir anlat anlatayım onu. Ee, ücretli üyelik sisteminde de e, istediğiniz herhangi bir zamanda sıra beklemeden oynayabiliyorsunuz ama orada da sekiz saatlik bir e, oturum süresi mevcut.
Ya zaten sekiz saat günümüzde iş süresi.
Ee, tabii iş süresi, yani e, çok deli oyun hastaları var on iki, on üç, on dört saat başında oturan ama orada sekiz saat bir sınır var.
Sağlığımız için iyi değil.
Ee, böyle bir sınır sunulmuş e, ve bu üyelik sistemleri içerisinde az önce Orhan'ın değinmiş olduğu ve şimdi giriş yapmak üzere olacağımız dört farklı e, ücretsiz sunulan mod mevcut. Yarış modu, dengeli mod, özel mod ve e, veri tasarrufu modu.
Ve tasarruf modu.
Evet.
O
Yarış modunda e, bu modu kullanan e, insanlar için komut, yani bilgisayardan ya da telefondan verdiğiniz komutların daha hızlı ve kesintisiz bir şekilde aktarımı için kullanılan bir mod. Veri tasarrufu adından da anlaşılacağı bir minimuma indiriyor internetinizi.
internet kapasitesi düşük. Evet.
E, dengeli mod çözünürlük ve komut arasındaki dengeyi kusursuz olarak sağlayan ve bu şekilde size ileten bir e, denge sistemi, bir e, ayar sistemi ve özel modda videonun size geliş, e, yani oyun hızı, bitrate, e, piksel ve bu tarz ayarlamaların tamamını kendi zevkinize göre ayarladığınız özel e, moddur.
Evet. Ama onun altını çizmek gerekirse şöyle bir şey var.
Evet. Hı hı.
E, oyunun size bu özelliği sunması gerekiyor. Çünkü benim bazı izlediğim videolarda e, çözünürlük ayarı falan kapalıydı.
Tabii. E tabii şimdi şöyle, yani e, adam
Yani hatta e, insanlar diyordu e, PlayStation versiyonu mu çalışıyor acaba falan diyorlardı ama bilmiyorum yani o konuda.
ya tutup da şimdi bin seksen ekran vermeyen bir oyundan bu ayarı işaretleyip de bin seksen vermesi bekleyemeyiz. Yani yedi yüz yirmi ise yedi yüz yirmidir.
Yok, e, oyun size bir e, şey sunuyor. O ayarlarda oynatıyor. Yani oyunun kendi çözünürlüğünü değiştiremiyoruz.
Ha, onu, onu bilemiyorum. O ilginçmiş gerçekten de. E, enteresan bir yorummuş. Evet, o da mümkün.
Sistemin ilk çıktığında ben böyle şeylerle karşılaşmıştım bazı izlediğim videolarda.
Olabilir.
Son süreçte ne oldu bilmiyorum. Çünkü evde A D S L bir internet kullandığım için on altı megabit, o da tam on altı megabit vermediği için bu sisteme de e, üye olması biraz karışık geldiği için
Evet. Aslında çok sıkıntı değil. Önce e, Nvidia hesabı oluşturuyorsunuz.
ben biraz tembelim bu noktada. Bir yerlere abone olma konusunda sıkıntılarım var.
Evet. Nvidia hesabı oluşturup sonra uygulamanın üzerinden GeForce Now'la eşitliyorsunuz e, hesabınızı.
Turkcell hesabınızı, evet.
Daha sonra da GeForce Now hesabına Epic Games ya da Steam hesabınızı bağlamanız gerekecek e, ki kütüphanedeki oyunlar falan gözükebilsin.
Steam'i bağlıyorsunuz.
Ama içerisinde demiş olduğumuz gibi ücretli ücretsiz oyunlar da mevcut. Yani oradan da faydalanabilirsiniz.
Evet.
Evet, e, şimdi gelelim şu şey mevzusuna. E, Peki bütün bu anlattıklarımız, işte yarış modu, bilmem ne modu, işte üyelikler, oyun oynama falan, bütün bunlar ne kadar bir internete mal oluyor? Nasıl bir şeyle, e, hızlı internetle insanların karşılaşması gerekiyor? Ne kadar hızlı bir internet lazım? İnternet ihtiyacının ne olması gerekiyor?
E, minimum e, on beş megabit istiyordu sanırım.
Evet.
yirmi, o da yedi yüz yirmi p çözünürlük verecektir.
Tabii yedi yüz yirmide on beş megabit sabit hızınızın olması gerekiyor.
Sabit ama olacak. Yani evdeki on altı megabitle bağlanmayı ben tavsiye etmiyorum. Çünkü orada zaten e, uploadların ve download hızlarının sınırlarını kullananlar biliyor zaten.
Kesinlikle. Yani burada tavsiyemiz mobil internet kullanmanız ya da varsa fiber sabit olarak, e, fiber ya da kutu interneti taşına, aynen box olarak da kullanabilirsiniz.
Leş bir internet var. Ya da box. Box kutularını kullanabilirsiniz.
E, bu şekilde otuz, şey, yirmi beş megabit bin seksen on beş megabitte yedi yüz yirmi olacak şekilde, e, megabit saniyeli internetlerde kusursuz bir şekilde çalıştırabilirsiniz.
Evet, e, ben şey düşünmüştüm. Bu servis ilk ülkemize beta sürecindeyken, yani tam sürümü açılacağı zaman fiyatların ultra ucuz olacağını düşünmüştüm.
Evet. Ki zaten öyle aşağı yukarı yine pahalı değil baktığımızda.
E, ama yani sonra beklentileri karşılamadı. yetmiş beş lira mı doksan lira mı ne istiyorlardı Türkiye'de?
E, tabii.
Türkiye fiyatını.
Onun yerine Game Pass alsalar daha iyi sanki.
E, yani şimdi biz euro fiyatlarından falan bahsettik ama e, sonuçta bu
Tabii. elli altmış lira falan civarı diyebiliriz.
yurt dışı servisleri olduğu için biz e, fiyatlarının asıl olan fiyatları söylemek istedik başta. Ama Türkiye fiyatı yetmiş beş doksan lira civarı bir şeydi. E, şimdi tam bakıp da şey yapmadım. E, bunlar hata olarak görünebilir ama ya sonuçta fiyatlar devamlı değişiyor.
Ya aşağı yukarı tabii.
Bugün bir bakkala gittiğinizde e, bir şeyin fiyatı aynı kalmıyor.
Dolar, euro. Hı hı.
Biz fiyat odaklı konuşmak istemiyoruz o yüzden.
Evet.
Sonuç olarak e, ya ben bu tip servislere biraz uzak duruyorum. Yani cloud servisleri bir tek depolama olarak e, sıcak duruyorum. Çünkü ben elle tutmadığım hiçbir şeyin, yani benim olmayan hiçbir şeye hiçbir zaman e, şey yapamıyorum.
Ya bu bir yerde şuna geliyor aslında. Konumuzdan çok alakasız ama. Ee, şimdi kablosuz kulaklık vardır. Bir de kablolu kulaklık vardır.
Evet.
Şimdi gericiler, yani bizim gibi olanlar kablolu kulaklığı tercih eder.
Evet. <laughs>
Çünkü kablo her zaman eşsizdir. Yani mesela kutulu, tabii kutulu oyun da aynı mantıktır.
İçinden sesin geçtiğine inanırsın.
Onu takacaksın C D writer'ın içerisine, ondan süreceksin, oynayacaksın. Güzel.
Ya gerçi şimdi şöyle bir şey. Mesela eskiler bilir mesela. E, E A Games'ten <clears throat> alınan bazı oyunlardı sanırım. E, E A Games'in e, bir doğrulama sistemi var. O kapandı mesela. Bir tane oyun vardı. Şimdi ismi aklıma gelmiyor. E, oyunun orijinal olduğu halde oynayamadılar mesela. İnternetten crack'ini çekmek gibi bir mevzular da oldu yani geçmişte.
Maalesef öyle şeyleri düşünmüyorlar, evet.
Yani her zaman orijinal de kurtarmıyor yani. Orijinal dediğim yani kutulu elde tutulan materyalde sizi kurtarmayabiliyor. Nesli geçiyor. Ama e, devir değişiyor. Ben kendimi halen adapte edemedim buna.
Yani ben buna şey olarak bakıyorum. GeForce Now nedir? Dedikleri zaman uzak e, oyun sunucusu kiralamak. Yani kendime oyun makinesi kiralamış gibi bir şey oluyorum.
Zaten öyle oluyor, evet.
Her ay e, para veriyorum ve bu servise abone olduğum sürece de hem oyun e, platformlarına para akıtıyorum, hem bilgisayar hizmeti sağlayan platformlara para akıtıyorum. Herkes kazanıyor.
Evet.
Benim elimde hiçbir şey olmuyor. Yani ben buna böyle bakıyorum.
Zevkin oluyor elinde ama elde tutabildiğin bir şeyin olmuyor tabii, ayrı bir şey.
E şimdi mesela şu yan tarafımızda kadrajda şu an yok. E Bahtiyar'ın burada mükemmel bir bilgisayarı var. Adam makineyi baştan aldı. Hep onun yani.
Evet.
Bozulana kadar onun. Ha ama diyeceksiniz şimdi sen kafan rahat, parasını veriyorsun. Ekran kartım yandı, o kaldırmadı, bu kaldırmadı. Yok işte işlemciyi değiştirmem lazım. Yeni anakart çıkmış, yeni ekran kartı çıkmış. Böyle dertlerim olmuyor diyeceksiniz. O zaman da siz haklısınız. Ya ben parayı veriyorum, kafam rahat oluyor diyeceksiniz. O zaman da siz haklısınız.
E tabii burada tercih.
Ya bu tamamen tercih meselesi ama ben biraz eski kafalıyım. Halen oynadığım oyunlar bile eski yani. Yani bu şekilde ben bu sistemi denemedim.
Evet.
E, denemeden de video çekmek kimine göre doğrudur, kimine göre şey. Ya bu tamamen bizim görüşlerimiz.
Evet.
Yani e, böyle bir video oldu arkadaşlar ama GeForce Now'ı elimizden geldiğince size anlattık.
Peki. Evet, GeForce Now'ı anlattık. Ee,
Daha fazla da uzatmayalım çünkü anlatacağımız şeyler bu kadar.
tabii.
Video uzamasın, sizin de vaktiniz çalınmasın. E, GeForce Now'ı siz deneyin. E, denemek isterseniz.
Zaten denemişsinizdir. Ortalık kasıp kavruldu bir aralar.
Belki de denemişsinizdir. Biz çok e, bu konuya geç kaldık. Video çekmedik. Çünkü dediğim gibi e, pandemi beni bir hayli uyuşturdu.
Hı hı.
Eve kapattık falan filan.
<laughs> Evet.
Bir şey yapasım gelmedi.
Peki.
E, bir, bir farklı bir, bir e, platformda yazı da yazıyordum işte. Orada da bıraktım. Yani pandemi araya girince falan şeyler oldu. Öyle ama şimdi artık yavaş yavaş her türlü platformda aktif olacağız. Ee, bu şekilde. Bu videonun da yavaş yavaş sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim inşallah. Senin diyecek bir şeyin var mı Bahtiyar?
Görüşmek üzere diyorum ben de. İzlediğiniz için, en azından buraya kadar izleyen varsa izlediğiniz için teşekkür ediyoruz efendim.
Sizler GeForce Now'ı deneyin ya da e, varsa görüşlerinizi bizimle paylaşın.
Paylaşın, altta yorumlara bırakın, e, videoyu paylaşmak isterseniz insanlara ulaştırın, yorum yapmalarını sağlayabilirsiniz.
Ama ben denemeyi düşünmüyorum şu an için. Bahtiyar belki dener. Onun zaten Superbox'ı da var.
Yok, yani deneyeceğimi pek e, düşünüyor muyum? Ya şu ara oyun kültüründen biraz uzaklaştım gibi. Yani farklı kültürlere kucak açtım.
Ya bak ben şöyle bir şey mesela. Son video yine uzuyor.
Hı hı.
Ee, ben meraklı bir insanım. Şimdi bugün denemem derim. Mesela yarın imkanım olur denerim. Ama <clears throat> şu an düşünmüyorum. Öyle diyeyim size arkadaşlar.
Bakacağız. Hani ben de düşünüyor muyum emin değilim.
Ev internetim kaldırmaz ama benim onu hiç yani hüsrana uğramak istemiyorum.
Şu anlık
O kadar account açıp da ondan sonra problem yaşamak istemiyorum. Ben işimi sağlama alan bir insanım.
Bir başka videoda görüşelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Teknovaliz'de kalın.